Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar hemen hızlı bir başlangıç yapalım bugün. <clears throat> Yani bugün diyorum da önceki videomda söylemiştim. Bu videomda deprem çantası hazırlayacağız ve depremde yaşananları canlandıracağız. Arkadaşlar şimdi ben bir şey seçtim deprem çantası yapmak için, hemen onu getireyim. Arkadaşlar bu çanta ilk yardım çantası. Ben şimdi bunun içindekileri çıkaracağım. Çünkü deprem çantası yapacağız bunu. Benim evimde bundan başka bir tane var. Arkadaşlar öncelikle ben maskeyi koydum. Zaten maske gerekiyor. Şimdi ben bunları kaldırayım hemen. Bu arada arkadaşlar enerjimin yüksek olduğuna bakmayın. Ben de gerçekten deprem için çok üzgünüm. Önceki videomu izleyenler de zaten biliyordur. <clears throat> Depremi hissedenler, yaralananlar, hissetmeyenler, herkesin kanalına abone olacağım. Geçmiş olsun, geçmiş olsun dileğiyle arkadaşlar. İnşallah benim bu yaptığımı beğenirsiniz ve benim kanalıma da abone olursunuz. Çok sevinirim. Şimdi ben bunları kaldırıp geliyorum. Arkadaşlar öncelikle su. Arkadaşlar şöyle iki şişe su koyalım. <laughs> Koyma, koyma, tamam. Başka ne vardı hemen hatırlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıcak havalar için ve bu da soğuk havalar için. Evet, hemen bunları çantamıza koyalım. Hemen diğer eşyamızı da koyalım. Arkadaşlar battaniye, ama ben battaniye bulabilir miyim bilmiyorum. Bir bakacağım yani. Ay <laughs> arkadaşlar ben kendime yatak bulamadığım için, ay battaniye bulamadığım için böyle küçük bir yer yatağı aldım. Şimdi telefon. Niye videoyu durduruyorsam. Benim iki tane telefonum var. Birini koyabilirim. Tamamdır. Şimdi pil. Arkadaşlar ben kalan eşyaları aldım. Bir adet el feneri. Arkadaşlar bu hem içinden bir şeyler yapılabiliyor. Hem de başka bir cihaza yaklaştırdığınızda şarj ediyor. Ekstra %100 şarj, 200 şarj depolama alanı var ekstra. Bir de kendisinin 100 şarjı var arkadaşlar. O depolamadan kendi cihazınızı şarj edebiliyorsunuz. Şimdi bunu koyduk. Ve kart. Tabii ki de paraya ihtiyacımız olacak arkadaşlar. O yüzden kart. 2 adet pil. Arkadaşlar ben pil bulamadığım için böyle şey, hani mücevherler çalıştırır ya her şey, şey oldukları için, değerli oldukları için. Neyse o konuya geçelim. Bir de yedek bir ev anahtarı.
Tamam. Arkadaşlar deprem çantamız bu şekilde. Şimdi deprem anı yaşananlara gelelim. Evet arkadaşlar, yanımdakini tanıyamayabilirsiniz. O benim arkadaşım <laughs> arkadaşlar. Şimdi biz hikayemize geçelim. Kanka kaldırıyorum alsana şu elmaları. Ya kanka 2 dakika sabit dur. Çok sallanıyorsun. Öf. Ana. Ne oldu kanka ya? Neye şaşırdın? Yanımızda merdiven var. Ana. Kanka biz niye gereksiz yere kendimizi zorluyoruz? Kanka bir şeyler oluyor. Burası sallanmaya başladı. Kanka bana da öyle geliyor. Çok sallanıyor burası. Aa! Seni yeneceğim. Ne oluyor? Deprem oluyor. Aa, kaç. Kaç kardeşim kaç. Kaç. Aa, oy, çok korkunç. Her yer sallanıyor. Her yer sallanıyor. Her yer sallanıyor. Her yer sallanıyor. Ne yapacağız biz? Hayır ola, çocukların sesi bu kadar çok gelmezdi ya. Sanki her yer sallanıyor diyorlar ama. Evet, sanki yer çok, çok sallanıyor. Deprem oluyor. Kaçın, hemen dışarı çıkın. Hayır, kaçın. Kanka çabuk gidelim buradan, koş. Abi gitmeyin, yardım edin, kaldım ben burada. Ayın şunu. Kaldım burada. Çok çok sallanıyor. Kanka hemen birilerine haber vermeliyiz. Koş. Kanka koş koş, burada yürümesi çok zor. O ses neydi? Çok çok fena sesler geliyor. Aa, o yardım edin, biz yüzme bilmiyoruz, yardım edin. Ben de bilmiyorum, yardım edin. Beyefendi kışın üstüne çıkın. Ben çıkamıyorum. Hemen birilerine haber vermeliyiz, koş. Herkes sakin olsun, tamam, hepiniz sırayla kurtaracaksınız. Arkadaşlar lütfen hayvanlarımızı da vatandaşlarımızı da kurtaralım. Aa, yer çok sallanıyor. Yer çok sallanıyor. Hayır, ben park görevlisiyim ama gerçekten çok sallanıyor. O da neydi öyle?
Hemen hemen sağlık ekiplerimiz koşuyor. Hemen onu hastaneye kaldırmalıyız. Hanımefendi sakin olun, sizi hastaneye götüreceğiz. Umarım bir yolu vardır. Sen götür, benim burada biraz işim var. Efendim efendim. Ne oluyor? Öbür tarafta boğulan iki kişi var. Yardımcı olamadık. Hemen hemen o tarafa, o tarafa. Beyefendi sakin olun, yer çok sallanıyor. Biz de zor hareket ediyoruz. Deprem ne zaman duracak? Aslında deprem şu an durdu ama biz hissettiğimiz için bize öyle geliyor. Tamam, binalar yıkıldı, üzgünüz. Eviniz yıkılmış olabilir. Ben boğuluyorum. Oltaya tutunun, oltaya. Beyefendi hemen sizi buradan uzaklaştıralım. Tamam, o beyefendiyi toplanma alanına bıraktım. Beyefendi siz de gelin çabuk. Bunu da bıraktığımıza göre tamam, işlemimize devam edebiliriz. Hayvanlarımıza da yardımcı olalım. Hemen. Oradan bir ses mi geliyor? Kurbağacık. Kurtuldun. Köpekçik sen de kurtulabilirsin. Koş. Evet. Seni de kurtardık. Hemen seni de indirelim. Evet. Burası güvenli bir yer. Ağaçların devrilmesine dikkat edin. Lütfen panik yapmayın. Depremimiz durmuştur. Depremimiz durmuştur. Gerçekten mi? Evet, deprem durdu. Herkes sakin olsun. Yardım edin. Hemen biz oraya gidiyoruz. Hemen gitmemiz lazım. Evet, sizi de aşağı indirelim. Evet, sudan uzak durun. Sular bir anda taşabilir. Evet, yavru kuşumuzu da kurtaralım hemen. Evet, evet. Buradan mı geliyor ses? Buradayım. Ah. Tamam, tamam. Sakin olun. Hemen koşun. Efendim, bir çocuk yaralı. Ona da ekiplerinizden gönderir misiniz? Tabii ki, tabii ki. Tamam, hemen koş o tarafa. Bay Armut, burası güvenli bir yerde. Birincisi ben Armut değilim. İkincisi burası yıkılmaz. Tavan mı çöküyor? Tamam çocuklar, sakin olun. Hemen seni oradan kurtarıyorum. Evet, evet, kurtardık. Şunları da alalım. Evet çocuklar, siz bu bahçede durabilirsiniz. Şu an deprem başlamadığı sürece burası güvenli. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. <laughs> Evet. Başka ne var? Aa, tavan çöküyor, kaçın. Çatı çöküyor ama kapımız kapandı. Ne yapacağız? Yardım edin. Bir ses mi duydum? Siz burada bekleyin. Ben hemen geliyorum. Olamaz olamaz. Çabuk şunları buradan almamız lazım. Üzgünüm hayvancıklar. Üzgünüm, üzgünüm. Evet, kasaları sırayla kaldıralım. Evet, evet. Çabuk elimi tutun, elimi tutun. Çatı düşüyor. Aa! Uzaklaşın buradan, uzaklaşın. Aa, aa, gözüm. Olsun, bir şey olmaz. Deprem anındasınız şu anda. Gerçekten herkes çok ucuz kurtuldu. Herkes değil. Evde iki tane tavşanımız var. Hemen onları da alıp geliyorum. Hadi. Sen bir AFAD çalışanısın. Kurtarabilirsin. Gelin tavşancıklar. Gelin tavşancıklar. Koşun. Aa, tavan yıkılıyor. Ah. Herkes sağ salim kurtuldu değil mi? Evet. Ama maalesef ülkemizde 1000'in üstünde hayatını kaybeden kişi ve binlerce de yaralanan kişi var. Enkazın altında da çok fazla kişi var. Sizi bir süre eviniz yapılana kadar burada bekleyeceğim ama beyefendiler, sizin eviniz yıkılmamış olabilir yani. İnşallah da yıkılmamıştır. Siz evinize geçebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar ve o andan biraz daha sonra buraya geldik. Şimdi tedbirimizi de aldık. Çantamız da hazır arkadaşlar. Allah'tan bizim evimize bir şey olmamış. Arkadaşlar kırılan bilgisayar, yatak gibi bir sürü şey olmuştu. Ama sağ olsunlar ekiplerimiz de bize yardımcı oldular. Bize yardım ettiler. Ve hepimiz birlikte tekrardan bu evi oluşturabildik. Arkadaşlar bu arada başka bir videoda evimin değiştiğini, nasıl çevirdiğini anlatacağım. Arkadaşlar önceki videolarda gördüğünüz Max'ti arkadaşlar. Evli olan Max. Ben bir arkadaşlar. Ben evli değilim. Ben arkadaşımla kalıyorum. Arkadaşımın yatağı daha gelmedi. Gelecek. Şimdi böyle bir evcil hayvan odamız. Böyle de bir tane sanırım var. Onları sonra anlatırım ben size. Kanalıma abone olmayı, kanalıma zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinize çok geçmiş olsun dileklerimize. Bay bay.